Burada bayağı güzel olay varmış. Burada burada insanlar ateş başında oturuyorlar. Bir yer bulsak aslında otursak buraya güzel olur. Türkçe'de bazı kelimeler böyle çok kaba geliyor bana. Bak Fransızlar ne güzel crêpe demiş. Biz gene akıtma diyoruz. Biri sorsa akıtma ister misin kardeşim dese yok ben almayayım derim yani ne olduğunu bilmesem. Herkese merhabalar, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toronto Christmas Market'a geldik. Her sene burada Christmas'a özel, yılbaşına özel Distillery District adı verdikleri yerde Christmas eventleri, yılbaşı eventleri, partileri, eğlenceleri oluyor. İçerisinde sanat galerisi var, ne bileyim kafeler, restoranlar var. Biz de sizlerle içeri gireceğiz, bakacağız neler var neler yok. Umarım güzel video olacaktır. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hava bayağı soğuk şu an, eksi iki, eksi üç derece gösteriyor. Ben de daha fazla üşümeden içeri girelim. Hep beraber bakalım, biraz hareketlenelim. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet, içeri girdik. Bayağı bir kalabalık yalnız. Bayağı insanlar hafta sonu diye gelmiş. Ben normal şartlarda buraya hafta içi gelmeyi planlıyordum. Ama hem yağmurdan ötürü hem böyle gözümde bir şeyler çıktı falan. Gözüm şişti. O yüzden hafta içi çekemedim. Son güne kaldık. Böyle bugün de hemen eve gideceğim. Buradan koştura koştura bu videonun editini yapacağım. Umarım yetiştiririm arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık dediğim gibi. Bayağı da bir ses var. Orada sanırım canlı müzik de var. Biraz şöyle biraz etrafı dolaşalım. Nereden gideceğimi de bilmiyorum. Şuradan gidelim. Burası çok sesli şu an. Buradan gitmek istedim. Umarım benim sesim doğru düzgün geliyordur. Burası normal şartlarda hafta içi ücretsiz. Ben bilete on beş dolar para verdim. Akşam saat dörtten sonra ücretli oluyor. E içerisinde dediğim gibi böyle işte kafeler, restoranlar, sanat galerileri, hediyelik eşyacılar vesaire bir sürü şey var. Beraber şimdi sizlerle birlikte gezeceğiz. Dediğim gibi on beş dolar verdim. Normalde saat akşamüstü dörtten önce ücretsiz ama akşamüstü dörtten sonra da böyle canlı müzik oluyormuş veya işte ne bileyim Noel Baba falan varmış. O yüzden de böyle akşam gelmek istedim. Hem ışıklar vesaire daha güzel olur diye. Bir senedir buradayım. Normalde ben buraya geliyorum ama ben de Christmas zamanı ilk defa geliyorum. Hemen şöyle kameramı çevirmek istiyorum. Burada böyle yemek yerleri var gördüğünüz gibi. Burada mesela bir putinci var. Bir videomda anlatmıştım buranın en meşhur yemeği. En meşhur yemeği derken de böyle gaza gelmeyin tabii. Putin yani bizim aslında bildiğimiz patates kızartmasının üstüne çeşitli ne bileyim etler, cheese'ler, işte peynirler vesaire koydukları bir yemek. Normal, ben zaten bir videomda bunu anlatmıştım yani yine buraya bir yere koyarım. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Kanada'da sadece görebileceğiniz şeyler diye. Orada anlatmıştım. E çok da öyle bir yani ne bileyim işte ülkenin en meşhur yemeği olacak gibi bir şey de değil tabii ki. Burada bayağı güzel olay varmış. Burada burada insanlar ateş başında oturuyorlar.
Bir yer bulsak aslında otursak buraya güzel olur. Normalde burası iki bin bir yılında açılmış ama onun öncesinde Goodrum and Works dedikleri, şimdi birazdan bir köprü var, orada göstereceğim size, orada ismi yazıyor. Goodrum and Works dedikleri burası aslında bir alkol damıtma fabrikasıymış. Ama sonrasında iki bin yılların başında doksan sekiz doksan dokuz yıllarında kapatılıyor. Hatta Goodrum and Works adında Canadian bir Kanadalı bir viski markası da var. Güzel de bir viski bu arada. iki bin yılların başında dediğim gibi kapatılmış. Ondan sonra Distillery District dedikleri alana katılmış ve burası turistler için, genel olarak Torontolular için, Kanadalılar için böyle bir eğlence merkezi yapılmış. Kışın böyle yılbaşı kutlanıyor. Hatta Ocak bire kadar normal böyle Christmas aktiviteleri var. Yılbaşı aktiviteleri var. Ocak birden Ocak on dörde kadar da alışveriş haftası olacakmış. Burada az önce gösterdiğim böyle yemek yerlerini kapatacaklar. Tamamen alışverişe döndüreceklermiş. Dediğim gibi ben buraya Christmas'ta ilk defa geliyorum. Bayağı güzel ışıklandırma yapmışlar. Hatta şöyle bir arkaya göstermek istiyorum. Normalde geldiğim burada bir pizzacı var. Genelde gelip burada pizza yiyordum ama Christmas'ta da gerçekten güzel oluyormuş. Başta görmüş olduğunuz bu arada Noel ağacı da Dior tarafından her sene buraya koyuluyor. Her sene buraya Dior sponsor oluyor. Tabii ki şimdi Dior'la alakalı bir kelime şakası yapmak istiyorum ama yapmayacağım. Dediğim gibi Dior her sene buraya sponsor oluyor. Sponsor demişken bizim kanala bir sponsorumuz yok mu ya? Yok mu bizi izleyen sponsor olacak büyüklerimiz veya yaşıtlarımız? Burada da bir krepçi var. Ne ağladım be abim. Krep yiyebiliriz bu arada. Biraz daha şöyle bir gezmek istiyorum. Ondan sonra gelip burada krep yemek istiyorum. Şöyle bir krepçi. Burada Türkiye'de de krebe akıtma diyorlar herhalde. Krep kreptir bence yani. Türkçe'de bazı kelimeler böyle çok kaba geliyor bana. Bak Fransızlar ne güzel krep demiş. Biz gene akıtma diyoruz. Biri sorsa akıtma ister misin kardeşim dese yok ben almayayım derim yani ne olduğunu bilmesem. O yüzden bence krep diyelim. Şimdi biraz böyle gezelim. Dönüşte o kreplerden gömeceğim. Yine videomuzu tek başımıza çekiyoruz. Maalesef burada herkesin tabii ki bir hayat mücadelesi olduğu için, herkesin bir koşturması olduğu için insanların birbirine böyle boş vakitleri uyamayabiliyor. O yüzden de bu videoda yalnızım. Ama yalnız gezmeyi de tabii ki seviyorum. Yalnız bir şeyleri keşfetmeyi, birine bağlı olmamayı seviyorum. Çok benim için problem değil. Şimdi de bu videodan sonra arkadaşlar koştura koştura bir de eve gideceğim ki size yarın videoyu yetiştirebileyim. Cumartesi akşamımı tamamen sizler için ayırıyorum arkadaşlar. Video için ayırıyorum. O yüzden lütfen beğenilerinizi, paylaşımlarınızı, yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Teşekkür ederim. Burada bir canlı müzik var şurada. Bu da az önce söylemiş olduğum, anlatmış olduğum aslında Goodrum and Works dedikleri eski damıtma fabrikası. Burası komple böyle önceden bir fabrikaymış ve ondan sonra buradaki böyle bütün alana ekstra dahil edilmiş.
Give 'em some love, give 'em some love.
Clap your hands, clap your hands.
Hava gerçekten bayağı bir soğuk. Yani şu an hissedilen eksi üç gösteriyor. Bir yandan kamerayı tutarken elim gerçekten dondu. Biraz şöyle kapalı alanlara gitmek istiyorum. Kapalı alanlarda da dediğim gibi kafeler, restoranlar var. Bir de ekstra galiba böyle hediyelik eşya dükkanları da var. Bir gidelim bakalım. Kanada'da tabii ki yani onların bayramı olduğu için bayağı böyle Christmas zamanları çok güzel geçiyor. İnsanlar böyle eğlencelerine, ne bileyim süslemeye vesaire çok dikkat ediyorlar. Toronto içerisinde hatta böyle çok enteresan süslemeleri olan evler görüyorum. Hatta geçenlerde bir tanesini çektim, yine buraya bir yere koydum. Bayağı güzel süslemişler. Yani böyle karşısında oturup on dakika izledim gerçekten. O yüzden bu tarz zamanlar böyle Toronto'da, işte Kanada'da vesaire bayağı keyifli oluyor. İnsanlar cıvıl cıvıl oluyor, eğlenceli oluyor. Soğuğa rağmen İnsan gerçekten soğuğu vesaire hissetmiyor. Buraya da böyle güzel bir alan yapmışlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi içinde oturabiliyorsunuz. Hatta bu görmüş olduğunuz konsepti kışın birçok kafede kendi böyle açık alanlarına yapıyor. Ortaya bazen böyle az önce görmüş olduğumuz gibi masanın ortasında koyulan böyle ısıtma cihazlarından vesaire koyuyorlar. Kapatıyorlar. Siz ortasında bunun içerisinde böyle yemek yiyorsunuz. Tabii şu an bunun içerisinde böyle yemek vesaire yenme yeri yok ama dediğim gibi bazı böyle Toronto'nun içerisindeki restoranlarda açık alanlarına, yazın açık olan yerlerine bu tarz şeyler yapıyorlar. Keyifli oluyor içerisinde böyle sıcak bir ortamda dışarıda bir yandan da yemek yiyorsunuz. Sizler de arkadaşlar lütfen iki bin yirmi dörtten beklentilerinizi veya iki bin yirmi üçün sizin adınıza nasıl geçtiğini lütfen yorumlarda yazın. Güzel bir sinerji oluşturalım. İyi dileklerimizi yazalım. Ve bundan sonra iki bin yirmi dört umarım tüm dünya için, Türkiye için, Kanada için güzel olur. iki bin yirmi üç kendi adıma benim açıkçası bayağı bir zor geçti. Yani bayağı güzel geçti dersem yalan olur. Yani dostlar kaybettim, dedemi kaybettim, işimi kaybettim. Ne bileyim deprem oldu, savaş çıktı vesaire birçok şey oldu. Kendi adıma da böyle dünya adına da kötü şeyler oldu. Ama tabii ki hayat devam ediyor. Geriye dönüp baktığımda böyle iki bin yirmi üçü ulan gerçekten zor bir seneydi diye hatırlayacağım eminim. Ama şimdi böyle yılın son günlerinde düşünürken de tabii ki öğrendiğim çok şey var. Kendimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Bir seneki önceki benle bu senenin sonundaki ben arasında gerçekten fark var. O yüzden böyle kaybettiklerimden çok kazandıklarıma odaklanacağım. Böyle düşündüğü zaman insan yol alıyor diye düşünüyorum. Ben biraz daha böyle bardağın dolu tarafına odaklanmak istiyorum. Bundan sonrası benim için daha iyi olacaktır diye umuyorum. Umarım bu videoyu izleyen herkes için de iki bin yirmi dört çok güzel geçer arkadaşlar. Şurada bir tane kafe buldum. Bir kafeye girelim, biraz ısınalım. Tabii kahve varsa, çok da sıra yoksa bir kahve alalım. Ops, bana izin ver, açıl. Alkol var, kahve var. Bir yandan da arkadan burada aslında bir tiyatro salonu da varmış. Buradan da direkt biletinizi alıp tiyatroya girebiliyorsunuz. İşte üşüdük, biraz ısınalım. Ama sıra bekliyoruz tabii ki. Burada genel olarak bir şeylerde bayağı bir sıra bekleyebiliyorsunuz. Yolda geçerken bir bakıyorum enteresan bir store'un önünde, bir dükkanın önünde inanılmaz sıralar olabiliyor. Ben diyorum burası neymiş, niye bu kadar insanlar sıra bekliyor? Gidiyorum oradan bir şey alıyorum mesela. Normal yani, çok da öyle sıra olacak kadar bir şey değil. Ama bir şeylerde bir sıra beklemek sürekli olarak var. Bildiğim hatta downtown'da mesela bir dondurmacı var, sürekli sıra var. Pizzacı var, sürekli sıra var. Yani hangi saatte giderseniz gidin böyle dışarıda taşmış sıralar görüyorsunuz.
O yüzden buradan yatırımcı arkadaşlara sesleniyorum. Eğer ki güzel böyle bir kafe, restoran tarzı bir şey açmayı düşünüyorsanız gerçekten reklamınızı yaptığınızda, kapısına da biraz böyle on on beş kişi koyduğunuzda, iki hafta boyunca sıra koyduğunuzda o iş yürüyecektir. Yani tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi düşüncelerim. Ama bir yerde bir sıra görünce insanlar o sıraya daha çok dalıyorlar. Tabii ki sıra koyun, ürünler kaliteli değil yine de gidiyor demek istemiyorum. Ürünleriniz de kaliteli olacak ama böyle kalabalığı da göstereceksiniz. Reklamını da yapacaksınız. Vallahi bence bu şekilde o iş yürür gibi hissediyorum ama tabii ki böyle uzaktan konuşmak da kolay. Yaşayıp görmek lazım. Ha, bahsettiğim viskiyi de burada gördüm. Şu da bahsettiğim viski arkadaşlar. Burada damıtılma fabrikası olan viski. Evet, sonunda kahvemizi aldık. Çıkalım şuradan, beklemekten sıkıldım gerçekten. Large latte aldım. Bu kahveye yedi dolar verdim. Yani normal şartlarda beş beş buçuk dolara alabileceğiniz bir kahve ama tabii ki turist yeri olduğu için böyle bir iki dolar fazlasını alabiliyorsunuz. Tadına bakalım nasılmış. Oo, çok iyi. Ne alaka bilmiyorum ama mesela burada da gözlükçü var. Hemen yanında bir pub varmış yine. İçerisinde alkol vesaire içebileceğiniz güzel ışıklandırılmış bir pub. Hava da gittikçe soğuyor gerçekten. Bu arada ben birçok videoda ağlıyordum yani. Kışı çok kötü, kış geliyor, kar yağıyor, kar gelecek, öleceğiz, biteceğiz falan. Valla ben ağladım diye mi bilmiyorum ama gerçekten kar gelmedi yani. Toronto'ya doğru düzgün kar yağmadı. Neyse ben şimdi ağzımı açmayayım tabii ki böyle çılgınlarca da kar yağmasın ama aralığın sonuna geldik. Doğru düzgün kar yağmadı. Umarım böyle çok sert geçmeden bu şekilde bu kışlık böyle kapatırız diyorum. Şurada bir spor galerisi varmış. Bir oraya girelim bakalım. Elimizde acaba kahveyle girmeye izin verecekler mi? Neyse ki sonunda müzik durdu, konuşabilirim. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok N H L'den N B A'ye kadar Toronto'nun veya diğer takımların bütün lisanslı ürünlerini bulabiliyorsunuz. Bir tarafı böyle sadece basketbol için yapmışlar, N B A için. Bir taraf sadece böyle buz hokeyi N H L için yapmışlar. Bayağı da güzel gerçekten kıyafetler var. Mesela şuna bir bak. yüz seksen dolarmış mesela bu. Evet, yine müzikler başlıyor. Ben buradan kaçacağım telif yememek için. Burasını bayağı beğendim yalnız, spor galerisini. Burada tabii ki öncelikli olarak birinci spor N H L diyebilirim, buz hokeyi diyebilirim. Ondan sonra N B A geliyor veya böyle kafa kafaya da diyebilirim ama tüm N B A takımlarının veya tüm N H L takımlarının, buz hokeyi takımlarının bütün lisanslı ürünlerini bulabiliyorsunuz. Oradan gayet güzel ben şapkalar çözerim. Biraz şapka hastasıyım. Saçlar da dökülüyor. Şapka takıyoruz. Oradan ben çılgınlarca şapka alacağım. Burada neler var? Burada da çocuklar için böyle. O balbazar, pamuk şekerler var.
Gerçekten her on adımda bir, bir Türk'e rastlıyorum. İki tur atmadım sanırım burayı ama en az on tane Türk görmüşümdür. E tabi bu T S iki bin yirmi üçün artık sonuna geldik. Bütün Türkler de sizler de buradasınız herhalde. Burada da bir hediyelik eşya dükkanı varmış. Buraya girelim. Geyiğe bakın, geyiğe. Şapka ne kadar güzelmiş. Bayağı böyle vintage şeyler var burada. Evet. Buradan da çıktık. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Hensene fen, hensene fen, hentere fentere hen. Hey! Kendimi bir an türkücü gibi hissettim. Vay, burada neler var? Tatlış bir donatçı varmış mesela burada. Donut Princess. Sağda solda hep bir şeyler var. Girmediğim birçok yer olacak bu arada. Bayağı sıcak güzel bir ortam var. Kahvemi de aldım. İçim de ısındı. Bir de son olarak bence bir krep yiyelim. Biraz acıktım. Böyle bazı duvarlarda da bazı yazılar var veya ışıklandırmalar var. Onların da altında insanlar fotoğraf çekiliyorlar. Şekil bir A. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Aslında kahve içtik. Çok güzel sıcak çikolata yapan yerler varmış. Şimdi görüyorum. Böyle Hollanda style, Dutch style yazıyor. Keşke bir sıcak çikolata içseydik ama kahvenin üzerine de sıcak çikolata içmek istemiyorum. Biz bence şimdi gidelim bir krep yiyelim. Krep yiyelim, krep. Sonra da iki bin yirmi üçün son videosunu da yavaştan kapatalım. Krep neredeydi peki? Ben de bilmiyorum. Burada mıydı? Kokuya gidiyorum. Krep kokusuna doğru gidiyorum. Evet, burası. Tabii ki muzlu ve Nutellalı yiyeceğim arkadaşlar. Muzlu ve Nutellalı krebin fiyatı on iki dolar otuz dokuz sentmiş. Crêpe de Paris. Evet, krebimizi aldık. Şimdi gidelim o masaların üstüne düzenek kurdukları yerden bir yer bulalım. Ateş başında yiyelim. Onun da bir isim var gerçi ama ismini de unuttum yani. Ne ad veriliyordu ona. Umarım bir yer buluruz. Sıcak eşliğinde yeriz. Burası exitmiş, burası değil. Buradan gitmememiz lazım. Evet, şurada bir yerde oturabilir miyiz? Evet, kendime göre bir yer buldum galiba.
It's Turkish channel.
Yeah, it's fine. I do.
It's fine.
Yeah.
Ben Berk. B E N.
Okay.
Oh, it's yeah. Where are you from?
Iraq.
Iraq.
Yeah, but I can understand Turkish because I because I like I watch a lot of Turkish movies.
Oh, okay. That's great.
Yeah.
Nasılsın? İyiyim abi.
İyiyim. Sen nasılsın?
Amin. Teşekkürler, teşekkürler abi.
Çok güzel, çok güzel. Okay, can I take a picture with you?
Hı?
خطبيه بعد خطبيه.
Okay, say something in Turkish.
Herkese selam.
Hi guys.
Merhaba. Hi guys.
Çok güzel.
Çok güzel, çok. Evet, krebimizi de yedik. Videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben gezerken çok keyif aldım. iki bin yirmi dört yılı için arkadaşlar hepimiz için, Kanada için, Türkiye için, dünya için umarım huzurlu bir sene geçiririz. Umarım sizler de ailenizle birlikte, sevdiklerinizle birlikte güzel bir yıl geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beni sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi de unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.